değerli izleyicilerim. Kanalımızın değerli izleyicileri kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı üçünden itibaren konusu bir başarılı oyuncu kadrosu izleyicilerimiz tarafından beğenilen tam da tam başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni. Kanalımızı sizlere özel çok güzel umarız topladığımız krizlerini beğenip kanalımızı izlemeye devam ederseniz. Sizlerdeki zihni ecele sevilen ama ilgili yepyeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok, çok seviyoruz arkadaşlarım. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız kanalımıza izleyebilirsiniz arkadaşlarım. Hoşça kalın değerli izleyiciler.